We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PKXD'de kendimi tanıtacağım. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Abone olup like atmanız için son 3 saniye veriyorum. 3, 2, 1 ve videoya geçebiliriz arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Başlayalım o zaman. Şuradan süpürgemi çıkartayım, uçalım beraber. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk olarak şeye gitmeyi düşünüyorum ya. Kendi evime. İlk orayı mı göstersem diye düşünüyorum. Evet ya, ilk orayı göstereyim ben bir. <laughs> Ya şu süpürgeyi de çok seviyorum. Normal araçlar pek kullanmıyorum. Ama söylediğim gibi arkadaşlar, abone olup like atmazsanız bu tür serilerin devamı gelmez. Arkadaşlar part 2 için hala bekliyorum. Cuma gününe kadar zaman veriyorum. 5000 like gelirse çekerim. 5000 like daha gelmemiş maalesef. Aslında biraz fazla söyledim ama neyse. Arkadaşlar yalnız ben oyunda birazcık fakir olduğum için şey yapamıyorum. Özür dilerim bunun için. Neyse. Burası benim evim böyle. <laughs> Biraz fakir evi gibi. Özür dilerim, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, ilk banyomdan başlayayım. Parti Çito Hanım, seni yatırayım şöyle, uyu biraz sen. Evet arkadaşlar, burası benim banyom. Evet, böyle çok kötü bir banyo aslında. Burası böyle arkadaşlar, tamamlandı burası. Ama arkadaşlar burası çok küçük diye çok üzülüyorum ya. Çok fazla para harcadım ben. Neyse, önemli olan video çekmek yani. Evet arkadaşlar, burası da böyle mutfak. Güzel bir yer yani. Fena değil. Ay ben de acıktım ya. Bir yemek yiyeyim bari. Çaktırmadım. Tamam. Oldu. Evet arkadaşlar, böyle. <laughs> Çok acıkmışım. Evet arkadaşlar. Çok nefis. Nefis. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası böyle. Burada da benim yardımcım var ya.
Bu benim eski karakterimdi arkadaşlar. Eski daha fakirkenki karakterimdi arkadaşlar. Neyse onu silelim zaten. Evet arkadaşlar, mutfak böyle bir yer. Güzel bir yer bence. Burası da benim salonum arkadaşlar. Çok minik. Burası tamamlandı arkadaşlar. Salon çok küçük. Bravo bana. Evet parti gel bakalım. Ay. Aa, olmuyor. Hadi gel partici Doğan. <laughs> Arkadaşlar ya. Partici Doğan'ım çok komik. Evet arkadaşlar. Evet böyle yapalım. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar bir tane oyun oynamayı düşünüyorum. Şey oyunu, hani o robotun olduğu yer var ya, ana bölge. İşte oraya gitmeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar karakterim güzelse lütfen like atıp abone olun. Ve yorumlara güzel olmuş yazın ne olur. Evet burada da biraz disco disco yapalım. Disco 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 disco. Arkadaşlar bu arada ben şu an minnoşum. Haberiniz olsun. Yani sesim şu an garip geliyor olabilir minnoş olarak. Ay burası ne be. <laughs> Neyse arkadaşlar oraya çıkalım. Geçen videomda da şuradaki kazandan şey içmiştim, yanlışlıkla zombi <laughs> olmuştum. Zombi gibi bir şey diye. Ay bunu da alayım. <laughs> Neyse arkadaşlar girelim şöyle. Evet girelim. Burada oyun mu oynasam bilmiyorum. Bir bakalım. Belki oyun falan oynarım. Aa yarış oyunu var. Doğru ya. Şurada bir oynayayım ya. Ben oynayayım. Kendime önce pembe <laughs> araba yapayım. Arkadaşlar bu arada yorumlara en sevdiğiniz renkleri yazsanıza. Benim en sevdiğim renk lila.
Evet, benim en sevdiğim renk liladır arkadaşlar.
Lütfen kanalıma abone olup like atın. Arkadaşlar çarpacağım kesin ya. Of. Of ya. Ama neyse sinir oluyorum bu oyuna zaten. Aa buradaki oyun kapanmış.
Aa, burası da inşaatta. Tamir ediliyor burası. Ne yapıyorsun abi? Kolay gelsin. <laughs> Arkadaşlar burada da biraz şey oynayalım. Partici Doğan sen karşıma geçseydin bari ya. Acaba Pet Park mı oynasak? Burası oynanmıyor zaten. Bir dakika arkadaşlar, şurada bir şey fark ettim. Yok artık. Bu oyun eskiden yoktu arkadaşlar. Bu oyun eskiden vardı ama sonradan kapanmıştı, yine gelmiş. Ay. Ay oynayalım hemen. Ben bunda umarım iyi olurum yani. Bu çünkü biraz daha kolay oluyor. Hadi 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 yaparım. Yaparım yaparım, ne olur ne olur düşmeyeyim. Ah, oldu. Oldu, inanamıyorum arkadaşlar. Ay az daha çarpıyordum oraya. Neyse. Ha, yapalım yapalım yapalım. Ha, tamam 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 tamam. Oh, oluyor yavaş yavaş. Ha. Ha. <laughs> Ay. Oh. Yapabilirim, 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 yapabilirim. Oo, Mısır'a geçtim. Arkadaşlar kesin birazdan çarptı bile. Olsun yine iyi ya. 94 saniye yaptım. Evet, güzeldi bu. Evet, partici Doğan'ımla bir şeyler satın alalım ya. Şuradan bir tane oyuncu koltuğu alabiliyor muyuz? Kendime şey yapmayı düşünüyorum. Alayım şundan hemen. Kırmızı sandalye aldım. Başka ne alabilirim ki? Ay bunlar çok pahalıymış. Ya şey yok mu bilgisayar ya? Neyse burada bir... Aa varmış. Neyse param buna yetmez asla. Asla biletim yetmez diye düşünüyorum. Evet evet yetmiyor. Ama neyse boş ver. Çıkalım artık bence. Burada yapacak bir şey kalmadı da. Evet. Çıkalım hemen. Arkadaşlar bu arada bu videoya bir like gelirse videonun devamı gelecek. Haberiniz olsun. Bir like istiyorum bakın. Bir like ne olur. Bir like atın bari. Neyse arkadaşlar şurada biraz dolanalım. Yapacak bir şey vardı belki. Şuraya gireceğim ya. Belki güzeldir. İyidir umarım.
Arkadaşlar, ay şu yüklenme işi ne kadar uzun sürüyor ya. Benim için biraz uzun geliyor. Evet, şurada hava dağıtalım. <laughs> Arkadaşlar ya çok fakirim. Keşke bu kadar fakir falan olmasaydım. Neyse arkadaşlar. O şurada doğa ayıcığı varmış. Ama neyse, bir şey olmaz. Arkadaşlar benim de eskiden vardı ama sonra bir şeyle takas ettim, onu söylemeyeyim size. Yorumlarda çok ısrar ederseniz belki söylerim. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Hem. Üf, şuradan başka pet seçeceğim. Aa, doğru ya, ben buz kirpisiyle takas
We're beautiful like diamonds.